Ben de size artık osteokondral lezyonlarda kemik iliği stimülasyonu teknikleri ve çatı implantı uygulamalarını anlatacağım. Aslında bunlar birbiriyle bağlantılı çünkü çatı implantı uyguladığımız yöntemler kemik iliği stimülasyonu tabanlı yöntemler. Baran abinin de dediği gibi konservatif tedavide yüksek oranda semptomatik hastalarda başarısız sonuçlar görülüyor. %60'ı geçen oranlarda başarısızlık literatürde bildirilmiş. Bu nedenle cerrahi tedavi önemli yer tutuyor osteokondral lezyon tedavisinde. Cerrahi tedavide birçok yöntem var ama temel olarak aslında bunları üçe ayırabiliriz. Kafanızda oluşması için söylüyorum. Eğer tespit edilecek bir osteokondral lezyon varsa bunu tespit ediyoruz. Edilemeyecek bir dokuyu da debride edebiliyoruz. Veya bunu yerine koyabiliriz. Bunu nasıl yapabiliyoruz? İşte mozaik plasti gibi yöntemler. Yani otogreftler veya allogreftlerle yerine koyabiliyoruz yeni bir dokuyu. Diğer bir seçenek ise tamir yöntemleri. Bunlar biraz daha ayrıntılı. Ama temelde iki mantığa dayanıyor. Biri kemik iliğini uyararak orada bir iyileşme dokusu oluşturmak. Diğeri ise kondrosit implantasyonu dediğimiz dışarıda çoğaltılan kıkırdakların tekrar lezyon bölgesine yerleştirilmesine dayanıyor. Burada bir soru yanıtlamanızı rica edeceğim. Konservatif tedaviden fayda görmeyen semptomatik talus osteokondral lezyonun tedavisinde hangi cerrahi tedaviyi tercih edersiniz? Tabii optimal şartlardan bahsediyorum. Her zaman hepsine ulaşamıyoruz. Mikrokırık mı? Mikrokırıkla birlikte hücresiz çatı implantı mı? Otolog kondrosit implantasyonu mu? Mozaik plasti mi yoksa allogreft mi? Tercihiniz olur. Bu sorunun yanıtlarını birlikte değerlendiririz sunumun sonuna doğru. Birçok farklı yöntem var. Herkesin de yaklaşımı farklı oluyor açıkçası. Şimdi kemik iliği stimülasyonuna baktığımızda en sık yöntem bu. Osteokondral lezyon tedavisinde kullanılan amaç subkondral bir kanama oluşturup orada pıhtı meydana getirmek. Bu pıhtının özelliği ise büyüme faktörlerinden ve mezenkimal kök hücrelerden zengin olması. Bunun sonucunda ise fibroz ve hiyalin benzeri bir kıkırdak ortaya çıkıyor. Aslında temelleri 59'da Pridi'nin yöntemiyle başlıyor. Drillerle birbirine yakın delikler açıyor Pridi ve daha sonra burada da gördüğünüz kemik iliğinden kök hücrelerin, büyüme faktörlerinin ortaya çıkmasıyla lezyon alanına gelmesiyle iyileşme dokusu sağlanmaya çalışılıyor. Daha sonra drillemenin ısı nekrozu yaptığı ortaya çıkıyor ve Stedman da 94'te mikrokırı popülerize etmeye başlıyor.
Mikro kırıkta aslında dizde de, ayak bileğinde de, kalçada, bütün eklemlerde klasik olarak 90 derecelik açıyla periferden merkeze doğru uzanan delikler açıyoruz. Yaklaşık 3-4 milimetre aralık bırakıyoruz. Burada amaç aslında mümkün olduğu kadar birbirine yakın delikler oluşturmak ama bu deliklerin birleşmesine engel olmak. Ayak bileğinde %80'lere varan oranda başarılı sonuçlar bildirilmiş mikro kırık sonucun uygulanan hastalarda. Yine yakın zamanda bir sistematik derlemede iyi klinik sonuçlar, %6 gibi çok düşük tekrar operasyon oranları raporlanmış. Yine artroskopik olarak uygulanan mikrokırık sonuçlarına bakıldığında 6 ila 7 yıl takiplerde gayet, gayet iyi sonuçlar, %13 gibi düşük revizyon oranları gibi başarılı sonuçlar bildiriliyor. Ve burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Mikro kırık tedavisi sonrası bu üstte orijinal Stedman'ın kendi sonuçları. Yaklaşık 2 yıla kadar yavaş yavaş hastalar daha iyileşmeye başlıyorlar klinik sonuçları ve 2 yıldan sonra artık daha fazla iyileşme beklemiyoruz. Yine yakın zamanda 2019'da yayınlanan bir çalışmada benzer bir grafik ortaya çıktığını görüyoruz. Klinik sonuçların 3. 6. ayda aslında çok da iyi olmadığını, zamanla daha iyi olduğunu görüyoruz. Bunu klinik takibinizde tedavi ettiğiniz hastaların beklentileri açısından aklınızda tutmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Çok da hemen bir 3 ayda başarılı bir sonuç beklememek lazım. Peki bu kadar iyiyse mikrokırık niye başka tedavilere ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü mikrokırığın da handikapları var klinik açıdan. Burada uzun süreli bir takip olan yayını görüyorsunuz. 5. yılda %80'lerdeki olan başarı 10. yılda artık %60'lara varacak şekilde düştüğü gösterilmiş. Bu da JBJS'te yayınlanan güzel bir yayın. 23 hastaya mikrokırık sonrası second look artroskopi yapılmış ve iyi fonksiyonel sonuçları olan hastalar bunların. Fakat görülmüş ki hastaların artroskopik olarak görüntüsünde %40'lara varan oranda inkomplet iyileşme var. Ne demek bu inkomplet iyileşme? Bakın üstte gördüğünüz gayet güzel bir fibrokartilaj dokusu mikrokırık uygulanan yerde oluşmuş. Fakat altta tekrar bir fragmentasyon, kötü bir kıkırdak iyileşmesi sağlanmış. Alttaki hastanın biraz da kapsanmayan bir lezyon olduğunu, omuz bölgesi lezyonu olduğunu da tabii dikkate almak lazım. Başka problemler ne mikrokırıkla ilgili? Mesela intralezyonel osteofit olduğunu görebiliyoruz. Kemiğin fazla aşırı büyümesi uyarıldıktan sonra ortaya çıkabiliyor. Yine kıkırdak kalınlığının beklenenden, istenenden daha ince olması, güçsüz bir fibrokartilaj tamir dokusu, Mikrokırığın handikapları. Daha da tartışılan bir şey var. O da aslında dizde de ayak bileğinde de birçok yayınla ispatlanmış olan bir şey. Mikrokırık küçük lezyonlarda başarılı olsa lezyon büyüdükçe başarısı azalmaya başlıyor. Özellikle ayak bileğinde çok dramatik sonuçlar var bu konuyla ilgili. 1,5 santimetre kareden küçük lezyonlarda Chuck Pahivong'un yaptığı çalışmada hastanın tamamı başarılı sonuç elde etmişken kendi kriterlerine göre tabii 1,5 santimetre kareden büyük lezyonlarda başarının oldukça düştüğü gösterilmiş. Yine Choi ve arkadaşlarının da yaptığı bir çalışmada 1,5 santimden küçük hastalarda gayet başarılı sonuçlar elde edilirken büyük lezyonlarda %40 gibi yüksek oranda başarısızlık görülmüş. Başka bir problemimiz kistik lezyonlar. Kistik lezyonlar olduğu zaman sadece kemik iliğiyle bunları tedavi etmenin sonuçları oldukça kötü. Bu çalışmada da şunu görmüştük. Kemik iliği stimülasyonuyla tedavi ettik hastaları. Bunların iyileşme dokuları incelendiğinde çevre dokuyla sağlam dokuyla olan entegrasyonda bazen %90'lara varan oranda entegrasyon problemleri görülüyor. Yani orada evet bir iyileşme dokusu oluşuyor ama yandaki kıkırdaklarla bu bazen boşluklar sağlayabiliyor. Bu da mikrokırığın başka bir problemi. Peki bu problemlerden sonra ne ortaya çıkıyor? Hücresiz çatı implantları, yani skafoldlar artık tedaviye giriyor ve mikrokırık kemik iliği stimülasyon yöntemleri otolog matrixle uyarılmış kondrogenez yöntemine evriliyor. Benzer şekilde aslında otolog kondrosit implantasyonları da skafoldların gelişmesiyle jenerasyon değişimi gerçekleştiriyorlar. Ve ikinci, üçüncü jenerasyon otolog kondrosit implantasyonu yöntemleri ortaya çıkıyor. Peki bu skafoldlar ne? Bunlar 3 boyutlu katı, sıvı veya jel formunda olan hücresiz kondroprodüktif özelliği olan, osteokondüktif özelliği olan materyaller, emilebilir materyaller yine. İyi bir skafolddan beklenen dokunun biyoloji, mimari ve yapısal özelliklerini güzelce taklit edebilmesi, pıhtıyı stabilize etmesi ve oraya gelen hücreleri infiltrasyonunu, bağlanmasını, migrasyonunu, çoğalmasını sağlamaları. Öncelikle 3 boyutlu destek sağlayıp sonra da bir problem yaratmadan ortadan kaybolmaları. Aslında bu bizim kemik greftinde de benzer beklediğimiz bir şey. Burada aşağı kemik grefti mikroskopik görüntülerini yukarı scaffold'a koydum. Aslında gördüğünüz gibi bizim beklediğimiz nasıl kemikte osteokondüktif bir özellik bekliyorsak greftten, kıkırdakta da scaffold'da onu bekliyoruz. Yani buraya hücreler gelsin, güzelce yerleşsin ve bize bir iyileşme dokusu sağlasınlar. Özellikle de büyük lezyonlarda buna daha çok ihtiyacımız oluyor. Çünkü o mikro kırıktan çıkan hücreler büyük lezyonlarda yan taraflarla, kenarlarla entegrasyonda sıkıntı yaşanıyor. Çatı implantlarının birçok çeşitleri var. Kolajen, hyaluronan, çitozan gibi bildiğiniz yöntemler veya sentetik materyaller var. Bunların ikisinin bir arada olduğu kompozit materyaller var. Fakat hiçbirinin birbirine üstünlüğü şu ana kadar gösterilmiş değil literatürde.
Yine gördüğünüz gibi sıvı, jel, farklı sünger gibi farklı farklı implantlar var. Hepsinde amaç ama aynı. Belli bir biyolojik çatı oluşturması. Bu çatı implantlarının kıkırdak tedavisi aslında çok da eskiye dayanmıyor. 2005'te dizde kullanılmaya başlanıyor. Bütün kıkırdak tedavileri olduğu gibi. Temelde mikro kırık üzerine hücresiz çatı implantının yerleşmesine dayanıyor. Ve kemik grefti varsa mutlaka greftlememiz gerekiyor. Lezyon şeklinde de mikro kırık sonrası uygun bir çatı implantı uygulayarak bunu tespit edebiliyoruz. Veya tespit etmeden fibrin glue yerleştirebiliyoruz veya hiçbir şey de yerleştirmeyebiliyoruz stabiliteden memnunsak. Pin fiksasyonu kullanabiliyoruz fakat pin fiksasyonunun osteoliz riskini özellikle arttırdığı gösterilmiş yayınlarda ve özellikle talusta da burada daha düşük açılı yerleştirmelerden eğer kullanacaksak kaçınmamız gerekiyor. Dizde yayınlandıktan sonra bu yöntem gayet başarılı sonuçlar, güvenli sonuçlar, klinik olarak iyi sonuçlar, hasta memnuniyetinin yüksek olduğunu gördükten sonra diğer eklemlerde de otolog matrixle uyarılmış kondrogenez kullanılmaya başlanıyor. Kalçada da 5 yıllık takiplerde iyi sonuçlar bildiriliyor 2014 yılında ve ilk aslında Talus'ta kullanımı 2014 yılından sonra başlıyor bu yöntemin. Açık cerrahide güvenli ve başarılı olduğu, iyi sonuçlar gösterdiği bildiriliyor. Sonrasında ise radyolojik olarak da iyi sonuçlar bildirilmiş. Artroskopik kullanımı aslında 5-6 yıllık bir geçmişi var literatüre göre. Traksiyonla öncelikle kullanılmış ve traksiyonla başarılı sonuçlar bildirilmiş 150 tarafından. Daha sonra da Ulunay Hoca ile birlikte yaptığımız çalışmalarda kendi tekniğimizde yayınladık ve güvenli ve başarılı bir yöntem olduğunu bildirdik çalışmalarımızda. Peki avantajları ne o zaman özet olarak? Tek aşamalı bir yöntem olması, artroskopik olması, komplikasyonun az olması, biyolojik olması ve görece olarak maliyetin daha düşük olarak tüm eklemlere uygulanabilmesi en büyük avantajları bu yöntemin. Bizim kendi pratiğimizdeki endikasyonlarımız ve tekniğimiz nasıl derseniz biz 1 santimden büyük lezyonlara uyguluyoruz hücresiz çatı. Tabii bunların öncelikle konservatif tedaviden fayda görmeyen ve semptomatik hastalar olması gerekiyor. Kistik lezyonlarda mutlaka otolog kemik grefti uyguluyoruz ve eşlik eden instabiliteyi tüm eklemlerde olduğu gibi kıkırdak lezyonlarında mutlaka tamir etmemiz gerekiyor. Yoksa hiçbir anlamı yok tedavimizin. Traksiyon kullanmıyoruz. Bunun nedeni ise anteriordan ulaşabileceğimiz lezyonlara anteriordan, posteriordan ulaşabileceğimizde de posterior artroskopi ile ulaşmamız. Bu nedenle ihtiyaç duymuyoruz traksiyona. Fiksasyonda da herhangi bir materyal kullanmıyoruz. Bunun yerine nötral pozisyonda immobilizasyonla scaffold'un yerinde durduğunu gördüğümüz için böyle devam ediyoruz, takip ediyoruz hastalarımızı.
Postoperatif olarak yaklaşık 2 hafta immobilize ediyoruz. Sonrasında hareket, egzersiz başlıyoruz ve 4. haftadan sonra da tolere edebildiği kadar hastanın yük vermeye başlıyoruz. Birkaç örnek göstereceğim cerrahi videolarla. Bunlar kendi hastalarımız. 2 cm karelik bir lezyonu olan 44 yaşında erkek hastayı görüyoruz. Preop AFA skoru 38 bu hastanın ve oldukça büyük bir lezyonu var talus medialinde. Bu da o hastanın ameliyat görüntüleri. Medialde aslında biraz da kapsanmayan omuza yakın bir lezyonu var. Öncelikle mutlaka hasarlı kıkırdak dokuyu debride ediyoruz, kürete ediyoruz ve mümkün olduğu kadar sağlam kıkırdak kenarlar elde etmeye çalışıyoruz. Zaten bizim en büyük problemimiz çünkü kenar entegrasyonu bildiğiniz gibi. Ve daha sonrasında mikro kırığı uyguluyoruz. Yerleştiriyoruz scaffold'u lezyona uygun olarak ve ayak bileğini dorsifleksiyona aldığımızda burada scaffold'un tibia ve talus arasında sıkıştığını görüyoruz. Daha sonrasında bu immobilizasyonu yaklaşık 2 hafta koruyacağız. Bu hastanın post-op MR'larını görüyorsunuz. Bu yaklaşık 48. ayda olması lazım. 48. ay sonuçları. Altta iyileşme dokusunun güzel bir iyileşme dokusu olduğunu görüyoruz ve post-op AFA'sının 90'a yükseldiğini görüyoruz bu hastanın. Peki kistik lezyonlar nasıl oluyor? Kistik lezyonlarda böyle patlayabiliyor kıkırdak. Altından bir kist ortaya çıkıyor. Bunu shaver küret yardımıyla kisti iyice kistik dokuları almamız gerekiyor. Burada otojen bir greftleme tercih etmişiz. Sonrasında ise kondral çatı implantını koyup pin fiksasyonu yaptığımız bir olgu bu. Pin fiksasyonunda da böyle tespit ediyoruz yerine. Başka bir hasta, bu 56 yaşında hasta, kıkırdak tamiri için yaşlı diyebileceğimiz bir hasta. Bir yaş sınırımız yok, onu da yeri gelmişken söylemiş olayım. Yani ciddi bir osteoartrit olmadığı sürece 50 yaşın üstü, 40-50 yaşın üstündeki hastalarda da hücresiz çatı uyguluyoruz. 1,5 santimetre karelik bir lezyon, preop AFA skoru 43, yukarıda MR'larını görebilirsiniz ameliyat öncesi. Daha sonrasında ise postop 24. ay MR'ları altta görebilirsiniz. 88'e yükselmiş bu hastanın da postop skoru. Daha sonra biz de bu mikro kırık ve hücresiz çatı bu skafoldların ne kadar faydası, ne kadar zararı olduğunu görmek için karşılaştırdık bunları. Ve klinik olarak hücresiz çatı grubunun daha başarılı olduğunu görüyoruz. Gördük kendi hastalarımızda. Aslında iki yöntemde başarılı sonuçlar verdi. Mükemmel sonuç oranı daha yüksekti <clears throat> hücresiz çatı grubunda mikro kırığa göre. Başarısızlık da mikro kırıkta bir miktar daha yüksek olduğunu gördük, %18 gibi bir yükseklik. Fakat bizim daha çok dikkatimizi çeken bu literatürdeki 1,5 santim kuralının bizde işleyip işlemediği hastalarımızda. Aslında küçük lezyonlarda her iki yöntemde benzer başarı gösterdi. %90'larda başarılı sonuçlar elde ettik. Fakat büyük lezyonlarda mikro kırık kullandığımızda bizim de literatüre uyumlu şekilde %25'e varan oranda başarısızlık artışı olduğunu gördük mikro kırık yönteminde. Hücresiz çatı grubunda ise bu başarısızlığı görmemiştik.
Radyolojik olarak aslında bu kıkırdakları konvansiyonel MR görüntüleriyle çok da iyi değerlendiremiyoruz hala. Fakat bizim özellikle skor olarak literatürde de çok farklı sonuçlar olmuyor. Scaffold kullanın, mozaik plastik kullanın veya hücresiz çatı kullanın. Sadece bazı alt gruplarda farklılıklar görüyoruz. Burada sağlam doku integrasyonu daha iyi olduğunu gördük hücresiz çatı grubunda. Bir de dikkatimizi çeken başka bir şey, mikrokırıkta genelde ince bir kıkırdak tamir dokusu elde ederken aksine burada daha da fazla hipertrofik normal dokunun da üzerinde kalın bir iyileşme dokusu gördük. Ve başka önemli bir sonuç da şuydu: greftli veya greftsiz sonuçlar eğer tamir ediliyorsa bir fark göstermiyordu. Nasıl hani kapsanmayan lezyonların kötü sonuç, kötü prognoz olacağını düşünüyoruz. Greftlerde ise böyle bir durum yok. Literatür de bunu destekliyor aslında. O yüzden mutlaka kistik lezyonları tedavi ederken greftlemekte fayda var. Peki hiyalin kıkırdak elde ediyor muyuz? Her zamanki soru. Bu tabii ki tartışmalı. Çok da etmiyoruz gibi görünüyor. Hayvan deneyinde hiyalin kıkırdak elde edilmiş. Yine biyopsiyle hiyalin benzeri kıkırdak elde edildiği bu AMIC yönteminde bildirilmiş. Daha sonra T2 mapping ile kıkırdak spesifik yöntemlerle incelenmiş. Yine hiyalin benzeri kıkırdak elde edildiği söylenmiş. Bu da bizim hastalarımızdan biri. Hastanın preop, daha doğrusu ameliyat sırasındaki görüntüleri medialde bir lezyon olduğunu görüyoruz. Klasik yöntemimizde açık küretle bunu debride ediyoruz ve scaffold yerleştiriyoruz. Sağdaki de hastanın second look görüntüsü. Hasta gayet güzel bir medialde iyileşme dokusu olduğunu görüyorsunuz. Yine bu hastada alınan biyopside hiyalin benzeri bir kıkırdak doku elde edildiği gösterilmiş. Ama bu ne kadar birebir hiyalin kıkırdak? Bu tabii ki her zamanki tartışma konusu. 2017'de Uluslararası Ayak Bileği Kıkırdak Tamiri ile ilgili bir konsensüs toplantısı gerçekleştiriyor. Bu konuda hücresiz çatıyla, daha doğrusu scaffold'la ilgili olan görüşleri size sunacağım. Önerilen şu ki 1 cm kareden büyük lezyonlarda, tek aşama tercih edilen lezyonlarda ve kemik grefti gereken durumlarda scaffold eklenmeli tedaviye. Özellikle kapsanmayan lezyonlarda scaffold kullanması daha uygun. Neden? Çünkü zaten biz bir iyileşme dokusu elde etmeye çalışıyoruz ve bu özellikle medialde yapışabileceği hiçbir doku olmadığı için burada scaffold'la yardımcı olmak gerekiyor. Kötü prognozdan en azından bir miktar daha azaltmak için kötü prognozu. Optimal scaffold içeriği belli değil. Yani hyaluronik asit mi kullanalım, çitozan mı kullanalım, bununla ilgili bir veri yok. Fiksasyon için, ayak bileği için söylüyorum, fibrin yapıştırıcı kullanılabilir diye bir öneri var. Peki literatür ne diyor bu AMIC yöntemine? Yaklaşık 2 ila 8 yıllık takiplerde talus osteokondral lezyonlarda iyi sonuçlar, iyi spora dönüş oranları bildirilmiş. Yine sistematik review'da birkaç ay önce çıkan bir sistematik review'du bu. Otolog matrixle uyarılmış kondrogenez AMIC kullanımını destekliyor literatür.
Bir sistematik analizde de yine mikro kırığa augmente edelim mi diğer yöntemlere gibi bir soru karşılığında augmentasyon önerilmiş mikro kırıkla birlikte, yani AMIC olabilir bu. Artık nasıl adlandırıyorsanız scaffold eklenmesi. Bunun alternatifi ne bu yöntemin? Otolog kondrosit implantasyonu. Başta da konuştuğumuz gibi tamiri uyaran başka bir yöntem. Peki bunun dezavantajları, farkı ne? Özellikle en büyük önemi iki aşamalı cerrahi. Yani iki ameliyat yapmamız gerekiyor hastaya mutlaka. Bundan kaçış yok. Ve laboratuvar gereksinimi gerekiyor. Yaklaşık 3 hafta laboratuvar göre değişse de minimum 3 hafta diyeyim. Bu kıkırdakların çoğalması, o sırada enfekte olması, ülkemiz için yurt dışına gidip gelmesi ve daha sonra da o hastaya tekrar cerrahi uygulamamız gerekiyor. Yüksek bir maliyet çıkıyor tabii ortaya. Yani 10 bin dolarların üzerindeydi en son. Hiyalin kıkırdağın yine elde edilip edilmediği bir soru işareti ve buradaki en büyük problem çoğalttığımız şey kondrosit olduğu için aslında bu bir osteokondral lezyon, kondral lezyon değil ve kemik komponenti iyileşmesi için aslında yeterli hücre elde edemiyoruz. Yine ya kemik iliği uyarıcı bir yöntem kullanmamız gerekiyor ya da greftleme kullanmamız gerekiyor. Bu otolog kondrosit implantasyonu başlarda çok popüler olduktan sonra bunu da 90'larda, aslında 94'te başlıyor popülerizasyonu. Daha sonra çok güzel bir yayın çıkıyor 2006'da JBJS'te. Mikro kırıkla karşılaştırılıyor kemik iliği, en sık kullanılan kemik iliği stimülasyon yöntemleri ve görülüyor ki 15 yılda anlamlı bir fark yok aslında klinik olarak. O kadar maliyete ve ikinci cerrahiye rağmen. Tabii daha sonra bu da eleştirilmeye başlanıyor. Çünkü o ilk jenerasyon otolog kondrosit implantasyonuydu. İkinci, üçüncü jenerasyonlarda nasıl bir fark olacağını göreceğiz zamanla. Başka bir sistematik derlemede mikro kırığın yine otolog kondrosit implantasyonundan daha cost efektif olduğu gösterilmiş. Yine evre 1 ve level 1 ve 2 çalışmalar üzerinden. Güzel bir başka alternatif aslında otojen osteokondral greftleme, mozaik plasti. Buradaki en büyük problem, ayak bileği için söylüyorum, dizde artroskopik uygulanabilse de açık cerrahi gerekmesi ve donör saha problemlere yaratması. Daha da önemlisi yüzey uyumu biraz daha zor talus için ve malleol osteotomisi gerekiyor çoğunlukla. Bu nedenle aslında güzel bir hiyalin kıkırdak elde edebilen bir yöntem olsa da belki ikinci aşama tedavi olarak tercih edilebilir. Revizyon cerrahisi olarak otojen osteokondral greftleme. Başta bir soru sormuştuk. İlk tercihiniz ne olur diye tedavide. Çoğunlukla mikrokırık ve hücresiz çatı implantı çıkmış. Mikrokırık %16, %12 ise mozaik plasti çıkmış. Allograft ilk tercihte evet, çok da kullanılmaması gereken bir yöntem.
Özet olarak kemik iliği stimülasyon teknikleri en yaygın kullanılan ve ilk seçenek tedavi seçenekleri arasında. Tek aşamalı olması çok önemli. Artroskopik ve az komplikasyona sahip olması, biyolojik bir yöntem olması, gerektiğinde ücretsiz çatı özellikle büyük lezyonlarda eklenebilmesi ve görece düşük maliyeti avantajları iken oluşan dokunun fibrokartilaj olması ve uzun dönem sonuçlarının henüz erken olması uzun dönem sonuçlar için dezavantajları. Hepinize teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.